Videoma hoş geldiniz. Bu videoda Barbie'lere ilgili konuşacağız. Şimdi ben Barbie videolarda çekeceğim. Barbie challenge'larda çekeceğim. Slime videoları belki çekerim. Elbise challenge videosu, mesela elbise arayıp okul kırtasiye, vloglar, yani istedi mesela bir yerlere gidip video çekmek falan. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız bu videoları atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar düşündüm. Mesela düşündüm düşündüm ve ben size bir şarkı uydurdum. Çok güzel bir şarkı. Aslında diğer videolarım da vardı. Yani abimin sildikleri videolar. Çok güzel bir şarkı. Gidip kağıdı alıp size okuyayım. Bir dakika. Arkadaşlar getirdim. Şimdi okuyacağım. Her şeyi yapabilirim. Hayat işte benim. Dünyaya parlayacağım tıpkı yıldız gibi. Her şey elimde şimdi. Kalbim temiz hissediyorum. Oh, oh, oh. Ben bir yıldızım. Üzgünsem ve korkumsam cesaretime toplarım. Dünya benim, dünya benimdir avucum içinde. Pes etmem hiç her zaman en yükseğe uçarım. Korkmayı bırak ve ışığı açık parla. La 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 la. Her şeyi yapabilirim. Bu hayat işte benim. Dünyaya parlayacağım tıpkı yıldız gibi. Her şey elimde şimdi. Kalbimi temiz hissediyorum. Oh, oh, oh. Ben bir yıldızım. Güzel miydi arkadaşlar? İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Tabii bunu yazmak için şu kadar bir satırım aldı. Bilmiyorum, tam değil yani. Şimdi size soru cevap videosunu izlemeyenler alt kısmını, yani kanalda var işte. Bu arada arkadaşlar okul arkadaşlarıma buradan çok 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 kalp gönderiyorum ve öpü gönderiyorum. Adlarını söyleyeyim bu arada. Eda, Viyan, Melisa, bunları ve erkekler hepsini bütünü söylemem gerek yok. Rıdvan, Can, Ege, Yusuf Özdemir, Ali, Ege söylemişler, Hasan, Tütü, Fırat. Bir sürü var işte. Bir de eski erkeklerin adları Samet'le Arda var ve eski bir kız var. Bayağı eski. Büşra. Buradan abim konuşmaması için. Hayır. Hayır. İşte şimdi arkadaşlar burada videomu bitireyim. Like olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye.